Geert Wilders'ın seçimi Hollanda'da kazanması. Bir kere şöyle bir saçmalık oldu. Nedir o saçmalık? İşte bu şey. Ha, aynen bir başka Tunceli şeyi oldu abi.
Kazanıyoruz.
E, kaybı oldu diyeyim. Diğer kişi Yeşilgöz müydü soyadı kadının? Neyse o kazandı mazandı işte başbakan oldu falan gibi yorumlar yapıldı. Ama sonradan ortaya çıktı ki 35 koltuk almış bu Wilders ve seçimi orada önde götürmüş. Başbakan olmuş. Tabii şu an resmi olarak göreve başlamadı diye biliyorum. Şimdi bu adam geçmişten beri çok yani sivri çıkışlarıyla bilinen biri. Türkiye'de de biraz şöyle bir durum var. Ben bunu sana sorarken daha bu konuya girmek istiyorum. Bu adamın bazı işte Atatürk paylaşımlarından falan böyle zannediliyor ki bu adam hani tırnak içerisinde söylüyorum Türk dostu. Yani aslında böyle bu adam yobazlığın karşıtı da seküler Türklerin falan diyeyim dostuymuş gibi algılanıyor. Bu adama temkinli yaklaşmak lazım. Şimdi yani şöyle şeyler bence düşünülebilir. Benimle benzer kafada olan insanlar açısından söylüyorum. Sığınmacı karşıtı bu adam. Orada Avrupa'da böyle bir ses yükselirse bunun Türkiye'ye de yansımaları olur vesaire gibisinden bu duruma daha menfi bakılabilir. Tabii bunun da rakiplerinin durumu ortada. Yani onların fikriyatının. Ama mesela Wilders'ın şey açıklaması da var. Yani temkinli davranmakta, bu adamı atlamamakta fayda var. Bazılarının öyle yaptığını görüyorum. Bence doğru bir tavır değil o. Mesela İslamcı Azerbaycan'ın Hristiyan Ermenileri katli matli gibi ulan yani Azerbaycan dünyada belki en laik falan kabul edilecek Müslüman çoğunluğa sahip ülke. Yani bu adamın bu tarz böyle değişik çıkışları da var. O yüzden Türk dostu falan gibisinden değerlendirmek ben yanlış, sakıncalı buluyorum hatta. Şimdi neyse soruya geçeyim abi biraz daha. Bu adamın kazanması şeyi de vaat etmişti diye biliyorum. Avrupa Birliği'nden çıkış referandumu. Bunu vaat etti. Hollanda'da Müslümanlara yönelik söylemlerini seçime doğru biraz düşürmüş. Yani başbakan herkesin başbakanı olacak tabii ki falan filan gibisinden bir şeyler söylemiş de neleri tetikler? Hem Avrupa'da neleri tetikler? Bu adam yarın bir gün Erdoğan'la karşı karşıya gelecek mi? Herhangi bir yerde. Çünkü birbirlerine biri ona faşist, diğeri ona terörist falan gibi ifadeler kullanmıştı. Senden bunun bir yorumunu alalım.
Geert Wilders 2000'ler sonrası post 11 Eylül sürecinde Avrupa'da ortaya çıkan sözde İslam eleştirmeni, cahil, sapkın, ruh hastası manyaklardan biridir.
Evet.
Cahilin tekidir. Beyinsizdir. Dediğin üzere anti-Türkisttir ama o kadar beyinsizdir ki anti-Türkistliği bile İslamofobi üzerinden yorumlar. Yani Türkleri de tanımaz etmez. Sikik soku konuşur. Son dönemlerde de herhalde biraz akıllanacak olacak ki bu sığınmacı akımından sonra birden böyle bir Türk dostluğu tuttu beyefendinin ama o da sadece sözde seküler Türklere. Bunlar da İslam karşıtlığı falan diye.
Hı hı.
Halbuki özünde anti-Türkistin tekidir. Bu bir.
Hı hı.
İkincisi, bu eleman zaten bir önceki seçimi büyük bir ihtimalle kazanacak idi.
Hı.
Fakat hatırlarsan duayen Burhicim, Rutte o dönemki seçimi nasıl kazandı?
Nasıl abi?
O dönem kimle kavga içerisindeydi? Türkiye ile. Biz Hollanda ile bayağı böyle ciddi bir kavga içindeydik.
Hmm. Portakal bıçaklıyorduk. Evet, o dönem.
Birdenbire Rutte Türklere karşı Hollanda'yı savunan pozisyona girdi ve Wilders'e karşı kazandı.
Yani burada da muhtemelen diyorsun bir danışıklı dövüş Rute'yi.
Onu bilmiyorum.
Ha,
Danışıklı manışıklı onu bilmiyorum. Rutte o şekilde yaptı. O aksadı yani mevzu. Aslında orada kaynıyordu zaten.
anladım.
Bütün Avrupa'da öyle. Yarın Almanya'da olacak. Ondan sonra Fransa'da olacak. İtalya'da zaten oldu. Bütün Avrupa'da şu an kıta Avrupa'da mevzu bu. İnsanlar bu sığınmacı politikalarına karşı.
Abi bu ha buyur.
Diğer tarafta Rutte iktidara gelirken diğerleri gibi güçlü bir şekilde gelmedi, onu da söyleyelim.
Bölmeyeceğim.
Adamlar dalga geçer gibi Dilan'ı Rutte'nin partisinin başına koydular biliyorsun.
Hı hı.
Kadın 10 tane şey kaybetti. 10 koltuk kaybetti. 10 koltuk kaybetti ya. Yani zaten ortada bir tartışma vardı.
Loser'lık diyorsun.
Tabii zaten bir tartışma vardı ortada. Sağ meyilliydi Hollanda seçmeni.
Hı hı.
Sen bir de dalga geçer gibi <laughs> adamların karşı olduğu şeyi resmen oraya koyup sembolik bir şekilde rakip koydun ona. Üçüncü bile olamadı değil mi? Üçüncü parti mi oldu? Rutte'nin partisi.
Üçüncü oldu galiba, evet.
Yani güya rakip olacaktı. Üçüncü oldu. Anlıyor musun demek istediğimi?
Akrabalığı vardır bence şeyle Kılıçdaroğlu'yla da gerçi Kılıçdaroğlu'yla akraba deyince iş başka yere de çıkıyor.
Kazanıyor. <laughs> Doğru.
Neyse şimdi.
Kuzen değil.
<laughs> Aman diyeyim.
Ya yorumlayacak pek bir şey yok.
Evet.
Yaptığı açıklamada şey dedi. Kompromis bulacağız dedi. Hani radikal giremeyecek. Bu arada Dilan da hiçbir şekilde Rutte'nin parti hiçbir şekilde ittifak koalisyon yapmayacaklarını söylüyorlardı. Şimdi görüşeceğiz falan filan diyorlar.
Hmm.
Koalisyon yapma zorunluluğu olduğu için tek başına iktidarlık bir durum yok orada. Koalisyon yapma zorunluluğu olduğu için yumuşayacaktır. Yani öyle sanmıyorum ki radikal vaatlerini hayata geçirebilsin.
Biraz işte Trump-vari gibi olur biliyorsun.
Anladım.
O da bir kısmını
Söylemleri ve politikaları da yumuşar diyorsun.
kendisi dedi zaten, bazı şeylerde dedi şey yapmak zorundayız. Nasıl denir o?
Taviz.
Taviz vermek zorundayız falan dedi kendisi. Diğer partiler de aynısını dedi. Ama koalisyonda şeyler toplamda çoğunlukta olacak sağcılar.
Evet.
Çünkü yanılmıyorsam liberaller var, bir de şey var. Normal muhafazakar sağ bir parti var. Yeni kurulan bir parti var bu arada. Bilmem kaç tane koltuk kazanan. Yani bunu daha çok ama şeyden yorumlamak gerekiyor. Diğer Avrupa ülkelerine de örnek olacak. Olmaz dedikleri bir şey var ya. Mesela Almanya'da AfD olayını ben 2 senedir falan diyorum.
Onu özellikle soracağım zaten sana.
Ben podcast'te AfD'yi anlattım.
Evet.
Bana AfD hayranı falan dediler. Aradan birkaç ay geçti. Anketlerde AfD'nin yükselişi başladı dediğim gibi.
Evet.
Hatta bizzat sonra dedim Türklere karşı politikaları böyle böyle falan diye anlattım. Hatta AfD'nin kurucusu Markus Pretzell. Bizim podcast dinlemiş, Almanca podcast. Onunla da konuştum mevzuları. O da evet katılıyoruz.
Harbi mi?
Biz işte bu konuda farklı düşünüyoruz.
Hmm.
O şeyi paylaşımı yapan kişiydi. Türkiye'de gündem oldu işte. Bakın Fransa'yı görüyor musunuz?
Hmm.
Fransa'daki durum böyle böyle diye. Bizde niye böyle bir şey yok?
Bizde niye olmadı?
Bizde Türkler var gibisinden falan.
Çünkü bizde Türkler var. Evet.